Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç türlü sever misiniz? Biz çok seviyoruz ve severek yiyoruz. Görüntüyü de gördüğünüz gibi enfes, muhteşem bir lezzet oluyor ve çocuklar da bayıla bayıla yiyor. Öncelikle doğradığımız sebzelerimizden hariç etimizi ve soğanımızı zeytinyağında güzelce kavuruyoruz. Tabii kavrulurken ben domateslerimi, biberlerimi doğradım ve hazır vaziyette bekletiyorum. Etimizi güzel bir şekilde kavurduk. Şimdi sebzelerimizi güzelce doğradıktan sonra yıkadım ve hepsini birbirine karıştırdım. O kadar kolay bir yemek ki herkes yapabilecek, emin olabilirsiniz. Şimdi doğradığım sebzelerime patlıcan, kabak ve patatese domates, biber ve sarımsağımı ekleyip güzelce hepsini birlikte harmanlıyorum. Harmanladıktan sonra şimdi tencereme sırasıyla dizeceğim ve tek tek hepsini size göstereceğim ve anlatacağım. Güzelce harmanladım, iyice karıştırdım. Tencereme alıp biraz sonra dizleme işlemine başlayacağım. Birazcık sebzelerimi tencerenin altına koyuyorum. Yarısını diyelim. Yarısını indirdim tencerenin altına. Ve şimdi birazdan soğanımı ve etimi ara katına koyacağım. Arasında kalması tencerenin dibine yapışmasını ve altına da üstüne de lezzet vermesini sağlıyor. Etimi ve soğanımı tenceremin ara katına, yarısını sebzelerimi boşalttıktan sonra ara katına ilave ediyorum. Soğanımı ve etimi. Ara katına güzelce yaydıktan sonra diğer kalan sebzelerimi de üstüne ilave edeceğim. Ve hep beraber sosunu yapacağız. Güzelce ilave ettim. Tenceremi güzelce yayarak her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Ocağımıza aldık ve şimdi sosumuzu yapıyoruz. Altına koyduğum kendi yaptığım et suyu, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı tuzumu ve 1 tatlı kaşığı da kekiğimi ilave ediyorum. Hepsini birlikte karıştıracağım. Ve tencereme yemeğimin üzerine 3 türlü yemeğimin üzerine sosumu ilave ediyorum.
Eti kavururken koyduğum yağ ve bu yağ zaten yeterli geldiği için ekstra başka bir şey koymanıza gerek yok. Ve emin olun bu koyduğumuz ilk sosuna koyduğumuz et suyu, kemik suyu zaten yeterli geliyor. Ve çok güzel lokum gibi pişiyor. İçinde de şu an kaynarken gördüğünüz üzere gayet yeterli suyu var. Ve muhteşem kendi suyunda ve yeterli kıvamda muhteşem pişiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.